Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle e, mangal tavuk nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Belki bilmeyenleriniz vardır. E, ben normalde hazırlatıp da alıyorum ama bu sefer size göstermek için e, hazırlattırmadan aldım. Normalde marketlerde hazırlıyorlar. E, onu göstereceğim. Arkadaşlar önce burasını kesiyorum ben. Atıyorum buraya. Sonra bu kanatlarını kesiyorum. Buralarını. Buraları zaten et olmuyor buralarında. Güzel yıkadım önce arkadaşlar. İçini dışını güzel yıkıyoruz. Ütüledim. Güzelce ne. Yine böyle ütüledim ama yine de bu şekilde dırıya dırıya varsa elleri alıyorum onları. Güzel bu şekilde tekrardan bıçağımla her tarafını sıyırıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar bıçağımı yıkadım. Bıçağımızı arada suya tutup yıkıyoruz. Yine tekrardan bu şekilde böyle her tarafını yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Bıçağım çok keskin bir bıçak. Keskin bıçakla yaparsanız daha iyi sonuç elde edersiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar derisini ben sıyırmayacağım. Kızarırken de güzel oluyor derisi. Kızartırken. Bu şekilde yapıyorum, görüyorsunuz. Arada yıkıyoruz bıçağımızı. Arkadaşlar bu kısımlarını da alıyoruz böyle. Buralarını keseceğiz. Bu şekilde. Bu kısımlarını kesiyoruz böyle. Şimdi arkadaşlar tavuğumuzu doğramaya başlıyoruz. Bu şekilde. Önce kanatlarını kesiyorum. Sonra buralarını kesiyorum. Arkadaşlar buranı kestikten sonra bu şekilde açıyoruz bıçağımızla. İnceltiyorum. Bir saniye. Arkadaşlar tezgahımı yıkıyorum. Sürekli tezgahımı yıkıyorum. Tezgahım temiz. Tavuğum arada değiyor ama tezgahımı ben deterjanlı suyla yıkıyorum.
Şu şekilde açıyorum. Şöyle biraz inceltiyorum iyi pişmesi için. Çünkü ben evde barbeküde yapacağım. Şu anda biliyorsunuz mangal alanlarına gidemediğimiz için barbeküde pişireceğim. Arkadaşlar bu şekilde kesiyoruz. Yine açıyoruz bu şekilde. Bu şekilde yakınlaştır biraz. Bu şekilde inceltiyoruz ki güzel pişsin. Şöyle kenarlarını. Arkadaşlar kasaplar kadar olamasam da yine de bayağı bir yapmaya çalışıyorum. Size de göstereyim dedim bilmeyenler için. Şimdi arkadaşlar tekrardan bu şekilde açıyorum. Bu şekilde böyle inceltiyorum. Görüyorsunuz. Dikkat edelim elimizi kesmesin bıçak. Şurasını kesmemişim ben. Atıyorum. Evet arkadaşlar şimdi baget kısmını göstereceğim size. Nasıl yaptığımı. Yine bunu arkadaşlar bu şekilde inceltiyorum böyle ki. Çünkü dışarıda yapılan mangal közü gibi olmadığı için daha güzel pişsin diye. İyice inceltmezsek içleri güzel pişmez bu sefer. Çiğ kalır. Şu şekilde güzel incelttim. Görüyorsunuz. Arkadaşlar kısmını da göstereceğim size. Yine arkadaşlar bu şekilde inceltiyoruz. Arkadaşlar bak arada bu şekilde böyle şeyler çıkıyor. Ben bunları yıkıyorum. Siz de yıkayın. Arkadaşlar tavuğumun kaburga kısmını kesiyorum şimdi. Bunlar kemikleri. Bunları fazla incelemeye gerek yok. Bunlar hemen pişecektir. Bunları bu şekilde koyalım. Şimdi göğsünü, göğüs etini nasıl hazırlayacağım onu göstereceğim size. Göğsümü ortasını ikiye kesiyorum böyle.
Arkadaşlar bıçağım çok keskin bu arada. Şu şekilde ince ince kesiyorum. Görüyorsunuz. Biraz daha bu şekilde incelteceğim. Arkadaşlar bu göğüs etlerini böyle ince ince yapın. Koyun. İnce görüyorsunuz. Altı kemik. Üstten kalın gibi duruyor ama bu şekilde yine ortadan ikiye ayıracağım. İncelteceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde yeterli. Tekrardan bunu da ortadan ikiye keseceğim. Arkadaşlar bütün aşamalarını aşama aşama size gösteriyorum. Derilerini atmıyoruz. Bunlar kızarırken güzel kızarıyor. Görüyorsunuz. İnce. Altı kemik zaten. Arkadaşlar bu şekilde tutuyoruz. Biraz kaygan, dikkat edin. Fazla derilerini atabilirim. Bu şekilde inceltiyorum. Görüyorsunuz. Böyle olacak. Tekrardan bu şekilde kesiyorum. Böyle yeterli arkadaşlar. Yine bunu aynı şekilde yapacağım. Yine fazla derilerini atabilirsiniz. Seviyorsanız kızartıp yiyebilirsiniz. Birazını koyacağım ben. Bu şekilde derili şekilde güzel kızarıyor arkadaşlar. O yüzden atmıyorum bazılarını. Arkadaşlar bu şekilde incecik yapıyoruz. Göğüs etlerimizi ince ince doğruyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde görüyorsunuz inceliği gayet güzel. Arkadaşlar ben bunu şimdi güzel harmanlayacağım, soteleyeceğim, size göstereceğim. İçine baharatlarımı atarken de çekeceğim, size göstereceğim.